Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkamda görmüş olduğunuz AVM'nin içerisindeki eğlence merkezinde gece gizlice kalmaya çalışacağız. Hadi gelin o zaman videomuza başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar daha önce de bir eğlence merkezinde gece gizlice kalmaya çalışmıştık ve siz o videoyu çok beğenmiştiniz. Lütfen ikincisi gelsin diye yorumlara yazmıştınız. Bugün de çok farklı bir eğlence merkezinde daha kalmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Gel. Efendim?
İzniniz var mıydı?
Kapatalım istersen. Arkadaşlar az önce bir güvenlik bir sıkıntı yarattı ama atlattık. Şimdi çekime devam ediyoruz. Saat şu anda kaç, size onu göstereyim. Şu anda saat 20:10. AVM zaten bildiğiniz gibi saat 9'da kapanıyor. AVM kapanmadan yukarıya müşteri gibi gideceğiz. Saklanacağımız yeri belirleyeceğiz. Bir de böyle o sırada bir iki oyuncakla oynarız dikkat çekmemek için. Hadi hızlı olmamız lazım çünkü kapanmasına çok az kaldı. Güvenlikler bizi çok yavaşlattı. Ay inşallah bir güvenliğe daha denk gelmeyiz. Çünkü büyük sıkıntı oluyor. Evet gelin. Önce biletlerimizi alalım. Normal müşteri gibi. Merhaba. 265 kredilik alalım biz.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası çok büyük bir alan. Nereye saklanabiliriz bir bakınalım etrafa. Ay çok güzel burası. Çok eğleneceğiz bu gece. Şunların altı olabilir mi? Baksana. Orası açılıyor mu acaba? Açılmıyor. Açılsa buralara girebilirdik aslında. Bunlar. Bunlar da açılıyor. Gelsene şuraya. Gel. Abi buraların altına girebiliriz aslında. Baksana. Burası aklımızda bulunsun. Bu A planımız olsun. Birazcık daha dolaşalım. Bu çok gürültü yapıyor ama herhalde kapanır belli bir noktada. Işığı kapasana sen de. Etiket olmayalım ya. Abi çok keyifli gözüküyor. Şimdi burası burayla sınırlı değil. Burada gördüğünüz gibi bir bowling salonu var. Ve bu restoran da buraya ait. Yorulduğumuzda ne bileyim böyle bir canımız çay kahve çektiğinde de direkt olarak buraya geliyoruz. Meryem Kafe hizmetinize giriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz buraya daha önce Efe ile beraber gelmiştik. Efe'nin her söylediğine evet dedi.
Burada çekim yapmıyoruz.
Ay tamam pardon, indirelim kamerayı. Kusura bakmayın.
Birazcık sizinle gürültüden uzaklaşmak istiyorum. Bence saklanmak için en iyi yer ilk sizlerle birlikte bakmış olduğumuz alan. Bu arada şu anda bu kadar rahat olmamın sebebi burada çekim yaptığımızdan her zamanki gibi AVM yönetiminin ve Magic World yönetiminin haberi var. Yalnızca buradaki çalışanların ve güvenliklerin haberi yok. Bu da zaten videomuzu eğlenceli kılan unsur oluyor bildiğiniz gibi. Artık burada şu an normal müşteri gibi takılacağız. Bir süre. Arkadan çek, arkadan. Ay biraz loser oldu ya. Şuraya bakar mısınız? Bütün AVM'yi burada görebiliyoruz. Tabii bize risk yani arkadaşlar. Normalde her gece kaldığımız yerde ben ışıkları cayır cayır açıyorum ve keyfime bakıyorum. Burada o birazcık tehlikeli olabilir. Çok dikkatli olmalıyız. Çünkü büyük ihtimalle gece burada güvenlikler fink atıyor olacak. Şuranın da arkasında bir boşluk var. Ay burada da bir kapı varmış. Ama çok dikkat çekiyoruz şu anda bence abartma. Aa, şuraya baksana. Burası full gidiyormuş buraya kadar. Bir şey diyeceğim. Bunun böyle olması çok iyi oldu. Olası bir kovalamaca durumunda oradan gireriz, direkt buradan çıkarız. Merhaba. Bowling oynayacağız. Teşekkürler. Efsane bir atış yapıp geliyorum izninle.
Hafif olanını al da bileğini incit.
O hafif, bu güzel. Karpuz seçer gibi. Yine tadımız kaçtı ya. Çok kötü. Bu arada şu anda saatlerimiz 20.50'yi göstermekte. Saklanma alanımıza doğru yola çıkalım. Zamanımız daralıyor. Kapanacak burası yakında. Hızlıca saklanma alanımıza girelim. Kimsenin bizi görmemesi lazım. O yüzden kameramızı birazcık daha gizli tutabilir miyiz Temmuzcuğum? Şu taraf çok daha karanlık gözüküyor. O yüzden birazcık daha dipten gidiyorum. Henüz burada oyun oynayanlar var ama onlar da büyük ihtimalle son demlerini yaşıyor. Şu kasada çalışanlar var. Onlara gözükmememiz gerekiyor. Gel gel gel. Orada toplu bir grup var, hızlı. Tamam. Tamam. Kimse yok ya, gir. Gir gir. Hatta şöyle yapalım bence. Aynen onun altına girelim diyecektim. Kaç kaç kaç. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bence bizi burada sektir seni. Hiç kimse bulamaz. Burası böyle gidiyor. Şu ortada da bir boşluk var. Oraya mı gitsek? Biraz daha gözden uzak oluruz. Buradan dışarıyı da hiç göremiyoruz yalnız. Gittiler mi, gitmediler mi? Şöyle birazcık daha dışarıyı gören bir yerde durmak istiyorum ya. Şuradan gidelim, gel. Geliyor musun? Birazcık burada daha iyi bir yer arayacağım.
Allah biri var lan orada. Allah yakalanacağız. İnanmıyorum. <laughs> İnanamıyorum ben ayaktayken. İnanmıyorum arkadaşlar, ben ayaktayken birisi geldi tek tek fişleri çıkarmaya başladı. O sırada kaşla göz arasında buraya girdik ve bizi görmedi. Çok şanslıyız. Ama ne kadar güzel saklanma alanı bulmuşuz. Ya da adam çok dikkatsiz. Çok dikkatsiz. Gün sonu herhalde o yüzden. Evet, git ben de geleceğim oradan. Şu köşede duralım. Bence gelin buraya. Şu aralıklardan dışarıyı da görürüz. Burada boşluk var. Aynen gel gel gel. Burada boşluklar var. Ay gel, burada her şeyi görüyorum. Burası mükemmel. Sen oradan dışarıyı çek. Sevgili dostlarım da görsün. Çalışanların sesleri geliyor.
Çok bir şey gözükmüyor.
Buradan full gözüküyor, gel. Şu anda bayağı bütün ışıklar söndü. Herkes gitmiş gibi ama bu kadar kısa sürede çıkamazlar. En azından hiç müşteri kalmadı. Işıklar kapandı. Bakın. <laughs> Oradan biri çıksa ya. Biz burada bir 15 dakika bence kalalım. Hatta garanti belki 20 dakika. Daha sonra çıkarız. Keyfimize bakarız. Ama öldüm öldüm dirildim. Az önce adam bizi nasıl görmedi ya? İnanamıyorum. Arkadaşlar saatlerimiz şu anda 9.30'u göstermekte. Bence artık yavaş yavaş çıkabiliriz. Çok sıcak bastı. Hadi gelin, çok heyecanlıyım. Sanırım herkes gitmiş. Gelin isterseniz top havuzun oraya doğru gidelim. Ama klasiktir, bir koşmayalım mı burada? Bir coşkuyla bir koşalım. <laughs> Burası bize kaldı bu gece. <laughs> Burada şımarıklığa yer yok. Buradan sessiz sessiz eğilerek geçeceğiz mümkünse. Gel. Buradan çok korkuyorum. Şu kısım çok tehlikeli bir alan. Çok açıktayız. O yüzden ben şimdi kuytu bölgelere gidiyorum. Çünkü saat daha henüz çok geç olmadı. Gel gel gel.
Eldivenlerini artık çıkarabilirsin. Şu an kimse yok gibi arkadaşlar. Şu anda keyfim yerinde ama dediğim gibi şurası o kadar tehlikeli ki zaten sesler geliyor. Biz iç kesimlere doğru gideceğiz. Top havuzunun olduğu yer zaten bayağı kuytuydu. Gel. Ama önce bu şartellerin yerini bulmam lazım. Işıkları açmam lazım. Dışarıdan da ufak ufak böyle minik minik sesler geliyor. Hala kendimi %100 güvende hissetmiyorum. Bakalım burada bir acil çıkış kapısı var ama acil çıkış kapıları bu video serisinin ilkinden beri beni hep korkutuyor. Çünkü bir kapıyı açtık, alarm vesaire çaldı. Aa, böcek var. Açacağım ama ya. Anam ışık yanıyor. Gel. Burası acil çıkış kapısı. Nereye çıkıyor acaba? Buranın kilidi yok. Kilidi olmayan yerde ben korkarım. Bu ne ya? İğrenç bir şey. Elektrik odası. Buldum elektrik odası. Aa, kapı kilitli. Ne yapacağım? Aa, burada bir asansör de var ama asansörü zorlamayalım. Bir kapı daha var. Nasıl açacağım? Elektrik odası burası. Yakalanacağız bu sesten, yakalanacağız. Yakalanırız. Burası kilitli mi acaba? Aa, burası kilitli. Acaba burası nereye çıkıyor arkadaşlar? Hiçbir yere kilitli. Elektrikleri de açamadım. Belki farklı bir yer vardır. Gel, kapıyı kapatıyorum. Çünkü ne olacağı belli olmaz burada. Burada da bir kapı var, gel. Pembe bir kapı var burada da. Müsait misiniz? Değilsiniz. Aa, burada kepçeler var. Buraya gelmiştik daha önce Efe ile, hatırlıyor musunuz? Çok güzel. Işıkları açtığımızda ilk buraya gelelim. Oha. <laughs>
Bu kadar mıydı yani?
Arkadaşlar bu kadar kolay mı? Ne yapıyorsun ya? Şimdi bu içerisinin ışıklarını bulmamız lazım. <laughs> Keşke bu kadar kolay olsa her yer. <laughs> Burada olabilir mi sence? Gel bakalım belki. Hayır, ben göremiyorum burada bir şartel yazıcı bu. Elektrikle alakalı herhangi bir şey yok buralarda. Şu dolapların içinde belki bir şey vardır diyeceğim ama. Şurada arkadaşlar bir kablo girişi görüyorum. Şu kablo nereye gidiyor? Bir dakika. Şuraya bir ışık tutabilir misiniz? Aha. Arkadaşlar şurada şarteli buldum. Çekiyor musunuz? Evet, bizim gideceğimiz yerlerin ışıkları açıldı şu anda. O zaman ne yapıyoruz? Direkt top havuzuna koşturalım. Gel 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 gel. Orada kaydıraklar var. Ay, ay resmen burası bize ait ya. Gel. Ay direkt buradan girelim. Hayır, oradan girmeyeceğim. Gel. <laughs> Dur bir dakika, saklanabilecek miyim bakalım. Arkadaşlar ben aslında yokum. Yokum. Kapat beni, tamam. Neredeyim sizce ben? Tahmin edebiliyor musunuz? Arkadaşlar hazır mısınız? Geliyor, geliyor. Havalı geliyor. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen şu anda gidip kanalıma abone oluyorsunuz. Çok güzel. <laughs> Aşırı güzel. Bir kere daha kayacağım. Ben yatarak. <laughs> 1, 2, 3. Çok güzel. Sabaha kadar ben buradayım arkadaşlar. İleride ne var? Diğer kaydırakları da deneyelim. Gel. <laughs> Çok güzeldi. Bununla kesinlikle kaymalısın sen de. Müthiş. Sen önden kay. Beni bekle aşağıda. Oha, kafam çarptı. Kayamıyorum. Bu ne lan? <laughs> Ay, çok eğlenceliydi. Özellikle şu ilk kaydığımız kaydırak çok güzeldi. Bir de şurada trambolinler görüyorum. Gelin. Burası en kuytu köşe. Yani burada bizi sabaha kadar ben hiç kimsenin bulabileceğini zannetmiyorum. İlk önce bir basic şuradan başlayacağım orta yerde. <laughs> Çok güzel ya bu. <laughs> Bitti. Şimdi burada sizin için bir smaç basacağız. <laughs> Sizin için. Olmadı. <laughs> Şu yürüyüş çok komik. Ay. Dev adam, 12 dev adam. Hadi gelin. Bu kadar oldu arkadaşlar. Girdiniz mi saplanıyorsunuz yalnız, öyle bir şey var buranın. Böyle çivileme atlasanız bile hiçbir şey olmuyor. Hadi gelin arkadaşlar, artık buradan çıkalım. Birazcık enerjimiz kalsın. Trambolin aşırı yorucu bir şey. İnanılmaz bir kardiyo arkadaşlar, beni mahvediyor. Oh. Gel. Ay çok güzel.
Ah.
Ay iş makinesi operatörü olacağım. <laughs> Dur şunu da giyeyim. Şantiye yazıyor arkasında.
Heh, biraz aldım bu sefer. Hazır mısınız arkadaşlar? Temel atma törenimizin ilk kumu vatana millete hayırlı olsun. Woo! Çok eğlendim. Gerçekten çok rahatlatıcı arkadaşlar bu. Fakat artık fazla da rahatlamayalım değil mi? Sonuçta dışarıda güvenlikler var. Her şey olabilir. Birazcık da diğer oyuncakların keyfini sürelim. Burada fazla vakit kaybetmeyelim. Bay bay. Birazcık da buralarda takılalım. Burada şu anda ışık yok. Burası açık alan olduğu için birazcık yine korkarak gidiyorum ama şurada atlı karınca var. Onu bir kullanalım ya. Gel. Şimdi bildiğiniz gibi daha önce bu oyuncakları kendi başıma açtım, kapattım. O yüzden aslında çalışma prensipleri çok kolay. Sadece burada bir start tuşu var. Bu tuşa basacağız ve büyük ihtimalle açılacak. Deneyelim mi? Olmazsa şunu açarız. Çalıştıramadım. Çok bir de kolay oluyor, direkt açılıyor falan dedim. Bir şuraya ışık tutar mısın? Ha, burada bir fişi var galiba. Aha. Ay çalışıyor. Şimdi ben buna... Ay hemen biliyorum arkadaşlar. Çok severim. Atlı karınca benim hassas noktam. Biraz bana küçük. Bir şey diyeyim mi? Neyi fark ettim biliyor musunuz? Bu oyuncaklar hiç kimse yokken çok daha keyifli. Evimde olsa öyle binerim. Sakinleştirici yani. Minik minik sallıyor ya, çocukluğuma döndüm. Beşik sallanıyor gibi. Ama artık iniyorum. Bunu da kapatalım, boşa çalmasın. O kadar ses yaptık. Hiç kimse gelmedi görünürde. Bence çarpışan arabalara da binebiliriz. Ben şansımı denemek istiyorum arkadaşlar ya. Çünkü ben çarpışan arabaları çok seviyorum. Bakalım çalışacak mı ilk denemede? Çalışmadı. Dokunmayın yazıyor bu arada. Bunlara dokunmayın diyor. O yüzden buralara dokunmuyorum. Ben de sadece bunda şansım denedim, açılmadı. Ha, ana düğme yazıyor. Şu an off'taymış. Onu alıyorum hazırsanız. İnşallah gürültü falan çıkmaz. Çıkmadı. Açacağım bakalım. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç. Ay, gürültü yaptı. Çok korktum. Nasıl bir ses çıkarttı öyle ya? Bir ses duydum ben zaten şu anda. Ne? Birileri geliyor, birileri geliyor. Eyvah arkadaşlar, çarpışan arabalara doğru gidiyorlar. Şu an iki tane güvenlik geldi. Saklan, saklan, saklan abi. Eyvah. Arkadaşlar kum havuzunun oraya doğru gidiyorlar şu anda. Ay, ışıkları kapattılar. Işıkları kapatıp gidiyorlar mı acaba? Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar.
Yakalanacağız. Gidiyorlar, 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 gidiyorlar. <laughs> Öldüm, öldüm, dirildim. Işıkları kapatıp gittiler Allah'tan. Gel yavaştan yavaştan çıkalım ama diğer tarafa doğru gidelim. Çünkü burada çok dikkat çektik. Hani buraya bir daha gelmeyiz. Gel. Ay. Gidelim, oradalar gidiyorlar. <laughs> Görecekler. Görecekler. Ah, görecekler. Biz artık gelin şu restorana girelim. Çünkü benim artık dilim damağım kurudu ya. Bir çay çorba bir şey içelim. Ah, kedi gibiyiz ha. 9 canlıyız. Mutfağa buradan giriliyor en azından. Onu biliyoruz. Direkt hatta bak yazıyor. Kafe tavan 1 diyor. Kafe tavan 2 diyor. Açılmadı. Bunlar açılmıyor. Bar diyor sadece. Kafe tavan 1. Açamadım buraları arkadaşlar. Şunu açacağım. Kesin her yere yanacak bunu açınca. Ay, her yer cayır cayır oldu. Şöyle. Ay, her yer daha da cayır cayır oldu. Bu yeter mi? Bence böyle en iyisi oldu. En azından hem ışık var hem de iç taraftaki ışıklar yanıyor. Gelin kafe reyonuna geçelim. Bir kahve içer misiniz? Ben içerim arkadaşlar. Tam olarak nasıl yapılıyor bilmiyorum ama enter diyor. Ay, üzerime su fışkırttı. <laughs> Aa, burada limonata makinesi var. Limonata içelim, kahve yapamadık. Hem de buz gibi, benim içim yanıyordu. Bakın bence bu basit çalışacak. Evet. Çalışıyor. Limonatamızın bir tadına bakalım şimdi hemen. Oha. Çok iyi. Bir de buraya bakalım, burada bir şey var mı? Bu ne? Bu sanırım, bu büyük ihtimalle magnolia. Bir tadına bakalım tabağa koyup. Eğer oysa şu an aşırı mutlu olacağım. Galiba o. Onların özel tepsilerini de buldum. Servis tepsilerini. Oo. Müthiş. Şunu kapatıp bir an önce dolaba koyayım ben. Düzgünce kapatıyorum arkadaşlar. Sonra bana laf etmeyin. Bulduğum gibi bırakıyorum ben bunları. Ama bildiğiniz gibi magnolia böyle olmaz. Hah, şu bisküvilerden koymamız gerekiyor. Ben gerçekten buradan değişik sesler duyuyorum ama görünürde hiç kimse yok. Galiba alt katta temizlik aracı var hakikaten. İyi de şu anda alt kat temizleniyorsa birazdan sıra buraya da gelecek demektir bu. Bizi basmasınlar ya. Işıklarını da orada cayır cayır açtık. İnşallah tatlımı huzur içerisinde yiyebilirim dostlar. Gelin.
Şimdi gelip buraya oturdum çünkü hani geleni gideni göreyim istiyorum. Arkada oturursam ne olacağını bilemeyeceğim. Olaya çok uzak kalacağım. Çok güzel. Magnolia müthişmiş. Şu anda farkında mısınız? Gece gizlice kalmış olduğum AVM'de keyif yapıyorum ya. Gerçekten Meryem Can fark. Arkadaşlar. Şu araya girdi. Her an çıkabilir. Bence biz burada durmayalım daha fazla. Çünkü şuradan çıkacak gibi geliyor bana. Arkaya doğru ilerleyelim mi? Gel. Geldim. Boğazıma durdu yediğim şeyler. Şu an sesi uzaktan geliyor. Temizlik arabasının sesi uzaktan hoş gelirmiş. Ama şuraya bir bakmak istiyorum. Gelsene. Ben burada ne olduğunu dediğim gibi hep merak etmişimdir. Oh. Wow, bunlar bayağı ağırmış. Düşündüğüm gibi değil. Ben bunların bir türlü hiçbirisini deviremedim biliyorsun. Hem buraya kapanmadan önce geldik oynadık deviremedim. Hem şimdi deviremedim. Şimdi bir hıncımı alacağım. Lan gene kaldı orada şerefsiz. <laughs> Çok eğlendim. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şu anda yani resmen uzun zamandır yapmak istediğim bir şey yaptığım için çok mutluyum. Ne oluyor lan? <laughs> Çok, çok gürültü olmaya başladı. Şimdi bence ne yapalım biliyor musunuz? İlk saklanmış olduğumuz bölgeye gidelim. Çünkü orada hiç vakit geçirmedik. Hem birazcık daha iç kesimde kalıyor. Gelin oraya gidelim. Aynen, bütün ışıklar söndü. Şimdi buradan çok fazla süpürge sesi geliyor. Adamın nereden çıkacağını da bilmiyorum. O yüzden buradan temkinli geçelim. Bir bakayım mı adam orada mı? Gözükmüyor. Sanırım tuvalet tarafında. Bence burada şu an hiçbir şey olmaz ya. Oh! Ayılaştım iyice. Şu oyuncağı hatırlarsanız ilk girdiğimizde demiştim ki buraya gece geldiğimizde deneyelim. Ben Fero gibi konuştum. Çok yavaş konuştum çünkü yoruldum arkadaşlar. Bunun nasıl açıldığını bence bir çözelim. Sonra direkt olarak burada dans etmeye başlayalım. Yine büyük ihtimal bir fişi bir şeyi var. Burada düğmesi var.
Aynen, burada bir düğme var. Açıldı mı? Açıldı mı? Aynen arkadaşlar. Açıldı galiba. Şimdi.
Ses yapıyor mu acaba?
Ya normalde buradan böyle bir dans ekranı çıkıyordu. Büyük ihtimalle ses yapacak bence bu. Ama ne yükseklikte ses yapacak bilmiyorum. Korkarak nereye kadar? Buranın keyfini de çıkarmamız gerekiyor. Okey. Windows XP. Işıkları yanıyor şuradaki fark ettiyseniz ama herhangi bir ekran çıkmadı. Tekrar mı geçirmem gerekiyor? Hayır. Kaç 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 kaç. Ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Anasını satayım, bu ne? Ya bu ne, kapatamıyor da. Şuraya saklan, şuraya çök, şuraya çök. Ay, ne? Susmuyor da. Şu anda ben her şeyi mahvettim galiba.
Rezil olduk.
Rezili rüsva olduk. Deli gibi ses yapıyor. Büyük ihtimalle birazdan güvenlikler gelecek.
Kapatsaydık düğmesine basıp ya.
Kapatabilir miydik bilmiyorum ki. Ya hiç kimse yoksa aslında gidip kapatmak istiyorum.
Meryem fener fener.
<gasps> Allah'ım arkadaşlar güvenlikler geldi. Güvenlikler geldi şu anda. Neyse belki görmezler. Ha? Belki kapatıp giderler.
Meryem oradalar Meryem. Oradalar.
Arkadaşlar şu an cihazın başındalar. Artık ölürler.
Sus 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 sus. Bir şeyler oluyor.
Açık olmaması gerekiyor diyor. Işıkları aç diyor.
Işıkları aç dedi.
Arkadaşlar ışıkları açın diyor. Işıkları açarlarsa bittik. Arkadaşlar buraya doğru geliyorlar, saklan. Buraya doğru geliyorlar. Bir şey diyeceğim. Belki gelmezler buraya doğru. Ay saçmalama. Ne yapacağız? Saklanalım bence buraya. Arkadaşlar geliyorlar, kesin yakalanacağız. Şu anda bizi arıyorlar. Geliyorlar. Tamam artık bitti galiba. Bence yakalandık büyük ihtimal. Saklan saklan. Buraya gelmez. Nasıl gelmez ya bakarlarsa. Ya bence şu an birinin olduğundan şüpheleniyorum. Geliyorlar. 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 Geliyorlar.
Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Çıkın bakayım dışarıya.
Arkadaşlar yakalandık. <laughs>
Haydi çabuk çabuk çabuk.
Geldik bir maceranın daha sonuna arkadaşlar. Bildiğiniz gibi beni en son görmüş olduğunuz sahnede güvenlik tarafından yakalandım. Ama güvenlik beni o kadar yani tatlı bir şekilde yakaladı ki ben zaten güldüm. O esnada gülmekten başka da şansım yoktu. Bu tarz videoları hep arabada bitiriyoruz maalesef yakalandığımız için. Galiba sadece bir tane videoda yakalanmadık. O da süpermarkette gizlice kalmış olduğumuz videoda. Bir de şöyle bir şey var. Şu an kendi arabamda değilim fark ettiyseniz. Çünkü anahtarı top havuzunda düşürmüşüm. Ofisin anahtarını top havuzunda düşürmüşüm. Arabamın anahtarı ofisteydi. Evimin anahtarı da arabadaydı. Zincirleme anahtar kaybı yaşadım yani. O nedenle şu anda gidecek bir evim de yok arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntıdayım. Ama bence gayet eğlenceli bir video oldu. Ben yine çekerken çok eğlendim. Eğer sizler de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta yorumlara yazın. Bundan sonra nerede kalalım? Çünkü sizin istekleriniz doğrultusunda hareket ediyorum fark ettiyseniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın.